Bugün anlatacağımız olaylar Amritsar katliamı olarak biliniyor. İngiliz kontrolü altında yaşayan Hintlilerin başına gelmiş bir olay. Tarih 1919, yani daha yakın diyebileceğimiz bir zaman süreci. Hindistan uzun yıllar İngilizlerin kolonisi olarak sömürülmüş bir ülke. İngilizler burada böl ve yönet yöntemini kullanarak ülkeyi yönetiyorlar, kontrolü elinde tutuyorlar. Hindistan 17. yüzyıldan itibaren kademeli olarak İngilizlerin kontrolü altına giren bir ülke. Yıllar içinde İngilizler bu ülkede milyonlarca insanın ölümüne yol açacak farklı farklı uygulamalar yapıyorlar. Buna rağmen Hint halkı bölünmüş olmalarının verdiği zayıflıkla onlara karşı gelemiyor. Farklılıklarını bir kenara koyup mücadele edemedikleri gibi Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler için savaşıyorlar. Amritsar katliamı dediğimiz 1919'da yaşanan bir olay, daha Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkılmış. Birinci Dünya Savaşı'nda Hintlilerin herhangi bir problem çıkarıp başlarına sıkıntı çıkarmasından korkan İngilizler ülkede olağanüstü hal uygulamalarını getiriyorlar. Rowlatt kanunları diye anılan bu OHAL uygulamaları İngiliz polis ve askerlerine sorgusuz sualsiz herkesi tutuklama hakkı veriyor. İnsanların bir araya gelerek toplantı yapmalarını yasaklıyor. Bu durum tüm Hindistan'da olduğu gibi Penjab eyaletinin Amritsar şehrinde yaşayan Hintlileri de rahatsız ediyor. Amritsar, Penjab eyaletinin en büyük şehri ve nüfusu 1919'da 150 bin. Gandhi'nin etkili olmaya başladığı bir dönem ve halkı sivil itaatsizliğe çağırıyor. Yani Hint halkı yavaş yavaş sesini yükseltmeye başladığı bir döneme giriyor. Amritsar şehrinde Müslümanlar, Sihler ve Hindular barış içinde yaşıyorlar. Gandi sivil itaatsizlik çağrısı uyarınca halka grev çağrısı yapıyor. Amritsar şehrinin ileri gelenleri bu çağrıya uyarak 30 Mart ve 6 Nisan 1919'da grev yapıyorlar. Penjab eyaletinin İngiliz valisi Michael O'Dwyer kendilerini yani İngilizleri Hindistan'ın gerçek yöneticileri olarak gören bir kişi. Bu sebepten Hintlilerin kendilerine karşı grev yapmış olması bile onu rahatsız ediyor. Yani ona göre Hint halkı onlara koşulsuz itaat etmeli. Hatta Müslüman, Hint ve Sihlerin beraber hareket etmelerine ise çok sinirleniyor. Zira beraberlik tehlikeli, böl yönet ilkesine aykırı. Şehrin valisi İngiliz Miles Irwin. O da grevlerde halka isyan ediyor, halk isyan ediyor diye Penjab Eyalet Valisi'nden daha fazla asker göndermelerini talep ediyor. Ama grevlerde herhangi bir olay çıkmıyor. Halkın onlara karşı grev yapması bile İngilizleri huzursuz etmeye yetiyor. Bir de halkın kendilerine karşı bir araya gelerek grev organize etmesi bu Rowlatt yani OHAL yasalarına aykırı. Bir de Gandhi de Penjab eyaletine doğru yola çıkıyor. O da o grevlere destek verecek ama İngiliz idareciler onun eyalet dışına çıkarmak üzere gözaltına alınmasına karar veriyorlar. Birinci grev 30 Mart'ta, ikinci grev ise 6 Nisan 1919'da diye söylemiştik. İşte bundan 3 gün sonra yani 9 Nisan 1919 günü Hinduların kutsal günü. Bunun için kutlamalar tertip ediyorlar. Müslümanlar da Gandhi'nin eyalete girmesine izin verilmemesini protesto etmek için Hinduların bayramlarına katılmaya karar veriyorlar.
Böylece 9 Nisan günü beklenenden çok daha kalabalık bir topluluk bir araya geliyor. İngiliz yönetimi bundan rahatsız oluyor ve organize komitesindeki iki önemli Hintliyi ertesi gün 10 Nisan'da tutukluyor. Tabi halk bunu duyunca hükümet binası önünde toplanmaya başlıyor. Saat 11.30'da öğlen sayıları 50 bine ulaşıyor. İngiliz vali Arvin de tutuklananların serbest bırakılmasını istiyorlar. Tabi İngilizler bunu kabul etmediği gibi topluluğun dağılmasını ve hükümet binasının önünden gitmelerini istiyor. Bu gerçekleşmeyince de kalabalığın üzerine ateş açılıyor. Böylece 40 kişi ölüyor ve halk üzerine ateş atıldığı için galeyana geliyor. Ve şehirdeki İngilizlerin kontrolündeki banka yakılıyor, İngiliz müdürü de öldürülüyor. Misyoner Okulu'nun müdüresi Marcella Sherwood da bisikletiyle bölgeden geçerken kalabalıkça cadde ortasında darp edilip öldürülüyor. Telgraf binasında çalışan bir İngiliz görevli de öldürülenler arasında. Daha şehirde çok fazla İngiliz var ama sağduyulu Hintli liderler sayesinde olaylar durduruluyor. Ertesi gün yani 11 Nisan'da şehre İngiliz askeri takviyesi de ulaşıyor. Yani toplamda 600 askerlik bir takviye. Bunlar arasında Baluçili ve Gürkalı olan Hintlilerden hoşlanmayan askerler de var. Bu İngiliz taktiği. Her bölgede kullandığı askerler o bölge halkını sevmeyenlerden oluşturuluyor. İttifak yapamasınlar diye. Bunlar paralı, maaşlı askerler. Şehirde 4 kişinin bir araya gelmesi bile yasaklanıyor. O hal uygulamalarına geçiliyor. Takviye askerlerle şehre gelen kişi katliama da imza atacak olan Hindistan doğumlu olan bir İngiliz General Dyer. Dedesi İngiliz gemici, babası Hindistan'da bira üretmeye başlayan ve zengin olmuş birisi. Oğlu da işte askeriyeye girmiş ve general seviyesine kadar gelmiş. Yani uzun zamandır ailece Hindistan'da yaşıyorlar. General Dyer 12 Nisan'dan itibaren şehirde tutuklamalara başlıyor. 13 Nisan sabahında da bildiri yayınlayıp şehir dışına çıkışları, şehirde bir araya gelip toplantı ve buluşmaları yasaklıyor. Akşam 8'den sonra da dışarı çıkmayı yasaklıyor. Ama 13 Nisan günü aynı zamanda Sihlerin dini bayram günü ve kararlar daha sabah alınmış. Halkın haberi bile yok. Sihler her yıl Jallianwala Bahçesi olarak adlandırılan şehrin en ünlü buluşma yerinde bir araya gelerek kutlama yapan insanlar. Bu bahçe 8 dönüm büyüklüğünde, çevresi evlerin duvarları ile çevrili boş bir alan. Sihlerin altın tapınağı da bu bahçenin yanında ve önünde ve onun da duvarları bahçenin bir tarafını görüyor. Alanın giriş ve çıkış yeri aynı yer. Ara sokaklarla çıkış kapıları var ama zamanla buralar kapatılmış. Yani giriş yerinden insanlar gelip buluşuyor, aynı yerden çıkıp dağılıyorlar. İçinde de bir tane su kuyusu var. İşte 13 Nisan günü insanlar akın akın, özellikle de Sihler bu bahçeye dini bayramlarını kutlamak için geliyorlar. Müslümanlar da Hindular da aynı şekilde bir gün önce olan olayları protesto etmek için bu bahçeye geliyorlar. General Dyer insanların burada toplandığı haberini alınca yanına özel bir birlik alarak buraya doğru hareket ediyor. Aslında altında daha düşük rütbeli askerler var. Onun buraya gelmemesi lazım ama işte bu Hintlilerden nefret eden Baluçi ve Gürkalı askerlerle bizzat kendisi yola çıkıyor.
General bu alana ulaşıyor. Zırhlı aracı yol dar olduğu için alana giremiyor, dışarıda kalıyor. Ama giriş ve çıkış kapısı olan bu yeri tıkamış oluyorlar. Yani içeriden kimsenin çıkması mümkün olmayacak. Alanda 25-30 bin insan var. General ve 50 askeri içeri girip sıralanıyorlar. General hemen askerlerine emir veriyor ve silahsız masum insanların üzerine ateş açılmaya başlanıyor. İnsanlar kaçışıyor ama çıkış yeri yok. Çıkışta işte bu üstlerine ateş açan askerler var. Herkes izdiham halinde kuyuya girip kurtulurum diyenler var ama o da mümkün olmuyor. Sadece kuyudan çıkarılan 100 tane ceset var. Askerlerin ateşi mermileri bitinceye kadar devam ediyor. Sonra tekrar yedek mermilerini yükleyip ateşe bir daha başlıyorlar. Bu şekilde 10 dakika boyunca devamlı olarak tüfekleriyle insanların üzerine ateş açılıyor. 1500 Hintli burada ölüyor. 5000'e yakını da yaralanıyor. İzdihamda ezilerek de hayatını kaybeden var. Cesetleri kendine siper yaparak hayatta kalan da var. Aslında General Dyer alana zırhlı aracı sokmak istiyor ama dar olduğu için sokamıyor. Aksi takdirde zırhlı araçta bulunan makineli tüfek daha fazla insanın ölümüne sebep olabilir. İngiliz askerler alanın girişini kapadığından yaralılara kimse yardım edemediği gibi akşam olduğunda da sokağa çıkma yasağı başladığından kimse bu alandakilerin yanına gidemiyor. Böylece birçok yaralı çaresiz bir bekleyişle kan kaybından ölüyor. General Dyer Hint halkına bir ders verilmesi gerektiğine inanan bir kişilik. Şöyle diyor, bu grup acımasız bir şekilde güvenlik güçlerimize karşı gelen, hükümet güçlerine meydan okuyan gruptu. Eğer bu kalabalık karşılarında onları durdurup dağıtacak yeterli bir gücü görmeseydi bizi ezip geçerdi. Yaralılara niçin yardım edip hastaneye götürmediğiniz sorusuna ise bu benim işim değil cevabını verecek kadar gaddar birisi. Gelen baskılar üzerine İngiliz yönetimi generalin görevine son vermek zorunda kalıyor. İngiltere'de generali savunanlar ile hata yaptığını iddia edenler arasında mücadele koalisyon hükümetinin yıkılmasına bile sebep oluyor. Bir kısım İngiliz halkı generale haksızlık yapıldığına ve onun ulusal bir kahraman ilan edilmesi gerektiğine inanıyor. Hatta onun için yardım kampanyası organize edilerek 26 bin pound toplanıyor. General 1929 yılında vefat ediyor. Onun arkasında duran ve onu savunan Penjab Eyalet Valisi Michael O'Dwyer ise katliamdan sağ kurtulup bir şekilde İngiltere'ye giden Hintli Udham Singh tarafından Londra'da vurularak öldürülüyor. İngilizler Udham'ı idam ederken o Hindistan'ın kahramanı oluyor. Amritsar katliamı bağımsızlık yolunda Hint halkının uyanışına vesile olduğu için önemli bir yere sahiptir.